Okey, bunu da izledik. Şimdi önce Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları, kazaları izliyoruz. Sonra Zafer hocamızı izliyoruz. Sonra iki içeriğimiz daha var. Onları da izliyoruz. Bugün video izleyeceğim ya. Oyun resim hiç yok ya. Bence yorumlayarak izlemeye devam edelim. Bizim içeriği güzel yapan kısım o. Başa alıyorum videoyu. Evet, kendisi aynasına bakmadan sola çıkan bir sürücü. Ya niye donuyorsun ya? Aa. Reis bu abi bu Hitman olayına ne oldu? Duyuru atılacak. Whitelistlere. Açılış duyurusu atılacak. Ya abi bir şey oldu benim internetime ya. Niye böyle bir şey yaşıyorum şu an ben? Ha, abla telefondaymış ya.
Ya. Kafam mı güzel? Üstümüze çıkıyordu.
Üstümüze çıkıyordu, farkında mısın?
Abla görmedim de vursam ne olacak? Yapma yürü ya mal ama.
Notebook'u hoş geldin. Mal amına.
Allah Allah. Salak ya.
Hatayı gördük zaten. Bir şey dememize gerek yok bu videoda. Tamam, geçelim. Kalender motovlog. Hop. Şeridi ihlali yapan bir Hyundai görüyorum.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hocam? Yanımdan geçiyorsun. Sıkı şeride sığamadık mı?
Yok gördüm ben seni de o kadar sıkıştım ama.
Bayağı sıkıştırdın sen ya. Farkında değilsin sadece.
Abi kusura bakma.
Ya hoş değil. Bir de sisler var. Tam çakal gibisin yani.
Yok canım estağfurullah.
Vay, biraz dikkat rica ediyorum. Hayırlı günler. Eyvallah.
Tatlıya bağlanmış. Uzatılacak bir konu yok. Senin başına trafikte gelen bir olayı anlatır mısın? Anlatmıştım var ya. Kötü anılarım var. Oo, oo. Hayvan amına koyayım. Bu arada sikmiştim onu ya. Vallahi bela olmuştum yani ona. Vallahi bela olmuştum yani.
He? Ya sen çok dengesiz kullanıyorsun, farkındasın baba.
Çok dengesiz kullanıyorsun baba.
Ya sen görmüyor musun beni?
Hadi bak bir taraftan geçmişler.
Ya biraz dikkatli kullan canım benim ya.
O ne lan? Oğlum. Ananı avradını. Köpek ne sıçmış altına la.
Bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız çocuk.
Bırakmış köpek direkt amına koyayım. Evet, bu videoyu biliyorum abi. Ee, neden sevdiklerime Çin malı motosiklet önermiyorum? Neden Çin malı motosikletleri kötülüyorum? Sebeplerinden biri budur. Motosiklete durduk yere bir şeyler olabilir. Herhangi bir şey olabilir abi. C F mi bu? Değil. Ama emsal markalarından biri. Daha kalitesiz bir marka ama aynı yani Çin malı sonuçta. Durduk yere yanabilir abi. Herhangi bir şey olmasına gerek yok ya. Bir şey değişmesine gerek yok. Durduk yere alev alabilir.
Yok bir şey geldi tüpü.
Hani Çin malı bir motora biniyorken şunu düşüneceksin. Bu motoru bir yerde yanabilir. Bir yerde patlayabilir. Bir yerde frenim tutmayabilir. Bir yerde blok kol çıkartabilir. Ona göre gideceksin. Hani bundaki amacın şey olacak. Ben şuradan şuraya gideyim yeter. Bu olacak. Çünkü daha fazlasını bekleyemiyorsun. Olmuyor.
Yangın tüpü yok mu? Ya yangın tüpü yok mu kimsede? Hayır ya. Hayır ya. Yangın tüpü yok mu? Hayır ya. Ya of.
Mondial'e benziyor motosiklet de tam marka modeli bilmiyorum tam.
Ya. Yok mu yangın tüpü?
Çalışmıyor haliyle.
Ya a**ayım ya. Ya yok mu kimsede?
Extreme iki yüz mü? Okey.
Ya yok mu kimse? Ya.
Geçmiş olsun motorcu arkadaşa. İnşallah bir sonraki motosikleti Japon malı olur, Alman malı olur, başka bir şey olur. Hani daha düzgün bir marka tercih eder. Yazık olmuş çünkü yani. Ciddi yazık olmuş, üzüldüm.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Allah. Yaya geçidi Türkiye'de çok oturmamış kurallardan biridir. Ki yaya da yoktu yolda sanki. Niye durdu o bir anda?
Var mı bir şey?
Abinin geliş çok iyi değil mi? Bak birebir şöyle. Bak birebir şöyle. Var mı bir şey? İyi misin? Var mı bir şey, var mı bir şey?
Var mı bir şeyin? Senin var mı video? Yok.
Önündeki eşek bir anda
Sigara ekstra güven sağlar abi bu tarz durumlarda. Ağzında sigara olan bir abi sizle ilgileniyorsa merak etmeyin. İyiye gidecek durumlar yani. O kötü yaşadığınız şeyi unutturacak sizi o.
Aklı başında değil o.
Tabii istersen. Nasıl bilirsin? Biraz soğukta. Bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Ha böyle oğlum. Var mı bir şeyin? İyi misin? Ha tamam, iyi bir şeyin yok o zaman.
Dikkat et yani, dikkat et. Takip mesafeni korumaya bak.
M T D'yi satıp yüksek sesli motor almayı düşünüyor musun? Ee, benim M T D'm stok değil. Yüksek sesli zaten benim için. Yeterince yüksek yani. Daha fazla oynamak istemiyorum.
Ayak sıkıştı ama ayağı çekemedim bir anda.
Sigara veriyorlar adama ya. Al abi dur, bir sigara yak, bir şey olmaz ya. Evet, M T dokuz keyifli bir motosiklet. Sıkışık bir trafik.
Abi niye durmuyor?
Kurtarmış, kurtarmış. Kurtarmış. Umurunda değil ki, o taksiciyle kavga ediyor.
Ya devam et.
Burası U dönüşü yasak bir yer olması lazım. Tahminimce öyle. Oradan o atılmıyor genelde.
Bu da yolun ortasında geri zekalı yola bakıyor ya.
Aman aman aman. Aman aman aman.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Düşecek ki.
Yavaş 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 yavaş.
Kesin düşecek. Belliydi.
Allah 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 Allah.
Çok belliydi.
Aşkım dur. Dur dur. Yavaş sakin. Sakin. İleride dur. İleride ileride.
Tamam. Çok kötü düştü ya. Nazar değirdik aşkım, biz nazar değirdik.
İleride dur. Nazar değil Allah. Sakin şey dur. Aynen. Geç geç durma abi. Abi. Bekle. Sol ayağın iyi mi? Sen otur.
Abi ne işin var senin orada? Sokak motoruyla amına koyayım. E şu lastikle senin orada ne işin var?
Hayır ellemek. Otur abi.
Zaten tutmayacak ki amına koyayım.
Geç kenara.
Duramayacaksın ki, gidemeyeceksin ki.
Şuraya bir otur.
Ne işin var senin orada ya?
Yok bir şey yok da acısı belki sıcağıyla hissetmezsin. Sol ayağın senin biraz altında kaldı. Sol ayağın abi. Tamam. Biraz otur abi. Biz hallederiz her şeyi. Kurban olurum. Hiçbir şey olmaz. Sana bir şey diyeyim mi? Sana ben nazar değirdim. Ulan dedim ne güzel gidiyor dedim. Vallahi var ya nazar değirdim sana.
<laughs> Düşüyordun sen. Adam daha ayakta duramıyor.
N K iki yüz elli ile nerede geziyor? Harbiden amına koyayım ya.
Bekle. Şeyi aç, ayağı aç.
Baksana abi, arka lastiğe bak. Orada duramazsın ki. Yani kontrol edemezsin. Oğlum aynaya baksana. Dibinde amına koyayım. Herif dibinde şu an. Abi götünün içinde geliyor böyle yani. Ne yapıyorsun ya?
Niye küfür ediyorsun? Çek sağa, çek sağa, çek sağa, çek.
Gitti ki oğlum, devam etti amına koyayım. Niye durdu lan, görmedin mi amına koyayım? Oğlum nasıl görmedin? Ha gitti işte amına koyayım.
Böyle korkak gibi kaçarsınız anca. Anca böyle korkak gibi kaçarsınız.
Abi trafikte alfa olacaksın. Trafikte mevzu mu çıkacak? Bak bu söylediğim yine yanlış anlaşılacak ama ben trafikte başıma bir olay gelecekse ilk darbeyi verecek kişi ben olmalıyım. Ben darbe yedikten sonra benim annem sevdiklerim ağlayacaksa karşımdakini de ağlasın abi. Hatalıysam alttan alırım. Hatasızsam ve gerçekten haklıysam hamleyi ben yaparım. Ne olur ne olmaz baba. Buna ne deniyor? Erkekliğe sığmaz da diyebilirsin. Sığmasın. Anam babam ağlayacağına ağlamasınlar. Kaskla kafa atmak mantıklı bir şey değil beta. Eldivenler daha işlevli, daha kontrollü, daha kullanışlı.
Tebrikler. Bizden bir adet küfür kazandı.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Sakin, sakin. Sakin dedim. Ey ey ey.
Eldiven etkisi daha iyi oluyor. O yüzden diyorum. Eldivenle vurduğunda hasar veriyorsun. Abi sokak köpekleri benim çok büyük korkularımdan biridir. O yüzden biz ara sokakta olsun bir yerde olsun. Köpeği gördüğüm an gazlarım direkt. Uzarım yani. Rahatsız oluyorum yani. Böyle bana bir köpek havladığında abi ben tetikleniyorum direkt ya. Motorla uzun, ince uzun bir yolda gidiyorum. Bu çekip geri dönerken iki köpek birden terörist sürüyor. Gelen geçen avlıyordu. Bir saat köpeğin üç kilometre uyutulmalar bence ya da barınak. Tehlike arz ediyor abi motosikletler için köpekler. Hey hoş geldin.
Selamünaleyküm. Ölmüş mü lan? Kaptan iyi misin? İyi misin? Sıkıntı yok değil mi? Ha uyudun mu? Tamam. Susadın mı? Sana su vereyim. Su var. Hava sıcak. Tamam serinlersin. Senden de Allah razı olsun.
Vay amına koyayım işte. Güzel hareket. Güzel hareket. Yakışmış. Yakışmış. Motorlu içerik üreticisine yakışacak hareketler.